Çok kırgınım sana. Hani sözler vermiştik birbirimize. Hani ne yaparsak haber verecektik. Birbirimizden haberdar olacaktık hep. Sen bu oyunu bozdun sevgilim. Giderken haber vermedin. Bu sabah yeniden sensiz uyanıyorum. Ah, ne zor kahvaltı hazırlamak. Beceremiyorum sevgilim. O yumurtayı senin gibi kıramıyorum. Her yere bulaşıyor. Bir de temizlemekle uğraşıyorum sonra. Çayı da senin gibi yapamıyorum. Çok demli oluyor. Sonra içemiyorum. Sonra su koyuyorum bardağa. İçerken sen aklıma geliyorsun. Çünkü sensizken boğazımdan geçmiyor. Neyse. Unutmadan yatağı toplamayı da öğrendim. Zor oldu ama olsun. Annem ziyarete gelecekti. Dağınık görmesin diye hızlı hızlı bir baktım olmuş. Benden beklemezdin değil mi? Her şeyi öğreniyorum sevgilim. Yavaş yavaş. Belki gelirsen kızma diye her yer derli toplu sevgilim. Ha, anahtarını da almamışsın. Gelirsen kapıda kalma diye hep evdeyim. Gece vakti gelirsen uyuyor zannedip kapıyı çalmamazlık etme diye ışıkları açık bırakıyorum. Fatura kabaracak ama olsun. Belki gelirsen beni öyle görme diye hiç ağlamıyorum sevgilim. Belki gelirsen beni sağlam gör diye. Yoksa trip atamam gittiğin için. Her gün fotoğraflarına bağırıp duruyorum sevgilim. Özür dilerim. Kızmıyorsundur inşallah. Bazen çıkıyor aklımdan, kendi kendime hayatım su getirir misin diye sesleniyorum. Sonra aklıma geliyor. Sonra yine üzülüyorum. Sonra yine ağlamamak için zor tutuyorum kendimi. Sonra diyorum ki gelecek. Çünkü kimseye söyleme ama ben biliyorum sen ölmedin. Herkes öyle sanıyor sevgilim. Onlara da üzülüyorum. Ölmedi, gelecek diyorum. Aptal aptal bakıp ağlamaya başlıyorlar. Bir de mezarın var. Engel olamadım, yaptılar. Kim var içinde bilmiyorum. Her kimse Allah rahmet eylesin. Şimdi oraya gidiyoruz. Ziyaret miymiş neymiş. Neyse yine konuşuruz sevgilim. Ben gidiyorum. Ha, gelirsen çay hala sıcak. Yemek de var dolapta. Açsan ısıtıp yersin. Neyse seni çok seviyorum sevgilim. İnşallah geldiğimde evde olursun. <sighs> Neyse beni bekliyorlar. Hadi Allah'a ısmarladık.